Dine yönelince kızı ondan utanmış. Yaşar Alptekin hayat görüşünü değiştirince kızı ondan utanıp arkadaşlarıyla tanıştırmaz oldu. Annesi ise onun bir gün kendini patlatmasından korkmuş. Yaşar Alptekin bir anda dini bütün bir Müslümana dönüştü. seksenli ve doksanlı yıllarda çektiği filmler düşünüldüğünde bu dönüşüm oldukça dikkat çekici. Bu büyük kararı Sabancı'nın cenazesinde verdi ve o gün namaz kılmayı öğrendim dedi. Yine de bu dönüşümüne kuşkuyla bakanlar var. Onun camide konuşma yapmasına ya da sokakta sigara içen kadın ucuzdur, ruj süren tesettürlü kadınlar Süslümandır gibi açıklamalarına karşılık yoğun eleştiriler geliyor. Bu eleştirileri beni hiç üzmüyor, tam tersine daha çok sevindiriyor. Edepsize edebini edeplice bildiririm. Tam yirmi senedir söylüyorum, ben din adamı değilim, dinimin adamıyım diyerek karşılıyor. İki kez evlendiği Nilgün Altınyayla'nın ölümünden sonra altmış bir yaşında tekrar evlendi. Yeni eşini bir yıl test ettiğini söylemesi tepki çekmişti. Yaşar Alptekin hala son derece fit. Bunu şöyle anlatıyor. Beş vakit spor, yani günde beş vakit namaz kılıyorum. on iki ayda bir diyet, yani Ramazan'da oruç tutuyorum. Gece hayatım var, tesbih namazı kılıyorum. Bir tane de sevgilim var, Allah'ım başkası da yok diye açıklıyor. Geçmişine göz kırpmayı da ihmal etmiyor. Evinin alt katında dans odası bile yaptırmış. Tek başıma dans ettim ama olmuyor, birilerinin seni seyretmesi lazım diyor. Alptekin'in villasında kutsal emanetler köşesi var. Kabe örtüsü ve Hazreti Muhammed'in saçının yıkandığı suyla dolu bir şişe var.